Coğrafya Kütüphanesi kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz haritacılığın tarihsel gelişimi, coğrafi bilgi sistemleri ve uzaktan algılama teknikleri. Haritacılığın tarihsel gelişimine bakacak olursak, Orta Çağ'da coğrafya alanında Hristiyanlığın baskısından dolayı Avrupa'da önemli bir ilerleme kaydedilmemiştir. Bu dönemde haritacılığa Arap, Türk ve İran bilim insanları daha çok katkıda bulunmuştur. Bunlardan biri olan Harizmi, astronomik ölçütler için kullanılan usturlab adlı aletle ilgili yazılar yazmış ve bir de dünya haritası çizmiştir. Biruni, astronomi çalışmaları ve dünyanın şekli ile ilgili hesaplamalar yapmış, dünyanın şekli ile ilgili hesaplamalarından dolayı jeodezinin babası olarak kabul edilmiştir. İdrisi bin yüz elli dört yılında Uzak Diyarlara Hoş Seyahatler adlı kitabında dünya haritasına yer vermiştir. Ayrıca dünyanın şeklini küre olarak kabul etmiş ve çevre uzunluğunu otuz altı bin dokuz yüz kilometre olarak hesaplamıştır. Kaşgarlı Mahmut bilinen en eski Türk haritasını çizmiştir. Bu harita Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat Türk adlı eserinde yer almaktadır. Yeni Çağ'da Türk Müslüman bilim insanlarının haritacılık alanındaki çalışmaları Orta Çağ'daki gibi hızlı bir ivme ile devam etmiştir. Bu dönemde Mürsiyeli İbrahim bin dört yüz altmış birde Trablusgarp'ta çizdiği Akdeniz haritası zamanın en doğru haritalarındandır. Piri Reis'ten yaklaşık elli yıl önce mükemmel doğrulukta çizmiştir. Piri Reis bin dört yüz altmış beş bin beş yüz elli dört yılları arasında yaşamıştır. Ceylan derisine çizdiği dünya haritası ve yazdığı Kitab-ı Bahriye isimli eseriyle dünyaca tanınmıştır. Seydi Ali Reis bin dört yüz doksan sekiz bin beş yüz altmış iki yılları arasında yaşamış olup Miratül Kainat adlı eserinde Basra Körfezi ile Hint Okyanusu kıyılarına ait haritalara yer vermiştir. Katip Çelebi bin altı yüz dokuz bin altı yüz elli sekiz yılları arasında yaşamış olup gezdiği yerleri anlatan ve dünyanın aynası anlamına gelen Cihannuma adlı eseri ölümünden sonra İbrahim Müteferrika tarafından yayınlanmıştır. Coğrafi bilgi sistemleri ve uzaktan algılama teknikleri konusunda C B S nedir ve neden önemlidir? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. C B S, mekansal verilerin bilgisayar ortamında bir veri tabanında toplanması, depolanması ve kullanım amacına uygun olarak analiz edilmesi, bu analizlerin harita, grafik ve tablolara dönüştürülerek işlenmesi ve değerlendirilmesine dayalı bir sistemdir.
Peki ne işe yarar C B S? C B S araştırma, planlama ve karar verme sürecini kısaltır. Harcamalarda azalmayı sağlar. İşleri daha az kişiyle yapmaya olanak sağlar. C B S'nin temel öğeleri ve bileşenlerini inceleyecek olursak, öncelikle bir bilgisayar gerekiyor arkadaşlar, donanım, C B S programı, veriler, veri yöntemi, analiz yöntemleri ve kullanıcılar yer alır. C B S ormancılık, tarım, sağlık, turizm, eğitim, çevre yönetimi, ulaşım planlaması, bayındırlık hizmetleri ve mülki idare yönetimi gibi pek çok alanda kullanılabilmektedir. Uzaktan algılama teknikleri ise atmosfer veya uzayda bir platforma yerleştirilmiş algılayıcı aracılığıyla, yani uydular aracılığıyla yeryüzündeki fiziki ve beşeri her türlü mekansal özelliğe ait bilginin toplanması, incelenmesi ve kaydedilmesi yöntemidir. Yeryüzüne ait bilgilerin güncel kalması sağlanır. Çok geniş alanlar görüntülenebilir. Zamandan tasarruf sağlar. Çöl, kutup, dağ gibi zor alanların görüntülerinin alınması sağlanır. Mekansal veriler haritaya aktarılırken herhangi bir coğrafi olay, olgu veya unsurlar haritada sembollerle ifade edilir. Haritaya aktarılmak istenen mekansal veriler nokta, çizgi veya alan olarak sembolleştirilir ve gösterilir. Noktalama yöntemi mekansal verilerin noktalar yardımıyla gösterilmesidir. Bu yöntemde nüfus, sanayi tesisleri, tarım ürünlerinin dağılışı, okullar ve benzeri pek çok özellik noktalar ile gösterilebilir. Çizgi yönteminde akarsular, yollar, sınırlar, rüzgar yönleri veya fay hatları gibi çizgisel hatlar harita üzerinde çizgisel yöntemle gösterilirler. Alan yönteminde yeryüzünde geniş yer kaplayan göl, ova, orman, idari bölgeler gibi alanların harita üzerinde hücreler içine alınarak bunların farklı renklerle işaret veya tonlamalarla gösterilmesi yöntemidir. Tabloda da zaten noktalama, çizgi ve alansal yöntemde kullanılan teknikleri görmekteyiz arkadaşlar. Örnek haritamızı inceleyecek olursak arkadaşlar üç yöntem bir arada kullanılmıştır. Fay hatları çizgisel yöntemle gösterilirken jeotermal alanların dağılışı noktasal yöntemle gösterilmiş. Üçüncü ve zaman ve kuaterner dönemine ait volkanik arazilerde renklendirilerek alan yöntemiyle gösterilmiştir.
Dünyadaki olay, olgu ve unsurların yeri, yayılış alanı, niteliği, miktarı veya hareketlerini göstermek için farklı özelliklere sahip haritalar geliştirilmiştir. Haritada dağılışları göstermede kullanılacak yöntem, görselleştirilmek istenen veri türü ve iletilmek istenen mesaja göre seçilmelidir. Başlıca dağılış haritaları şunlardır: Korokromatik, koroplet, izoplet, noktalama, oransal sembol, akış ve kartogram. Şimdi sırasıyla bunları inceleyelim. Korokromatik haritalar, yayılış alanları gösterilmek istenen bir coğrafi unsurun farklı renk veya desenler kullanılarak ifade edildiği tematik haritalardır. Korokromatik haritalarda sadece alansal dağılış gösterilebilir. Örneğin kömür yatakları, toprak türlerinin dağılışı, büyükşehir belediyelerinin dağılışı gibi. İkincisi koroplet haritalar, belirli sınırların bir coğrafi unsura ait sayısal değerlere göre renk veya desenlerle gösterildiği nicel haritalardır. Bu haritalarda miktar veya yoğunluk verisine bağlı olarak dereceli bir renklendirme yapılır. Örnek nüfus miktarı, nüfus yoğunluğu, kişi başına düşen gelir, doktor başına düşen hasta sayısı gibi. Bizim haritamızda da Türkiye'deki nüfus yoğunluğu ve dağılış haritasıdır. Burada işaretli olan bölümde İstanbul nüfusun en yoğun olduğu yer olduğu için daha koyu kırmızı renkle gösterilmiştir. Üçüncüsü izoplet ve izometrik haritalar, belirli bir ögenin eşit yoğunluk veya dağılım değerlerinin birleştirilmesiyle oluşturulan hatların gösterildiği tematik haritalara izoplet harita denir. İzometrik haritalarda bir noktaya ait olan ve aletle ölçülen yükselti, sıcaklık, yağış gibi değerler kullanılarak hatlar çizilir. İzoips yani eş yükselti eğrisi, izobat eğrisi, izoterm, izobar ve izoist en çok kullanılan izometrik haritalardır. Noktalama haritaları, mekansal bir verinin dağılışını göstermek için sembollerin kullanıldığı haritalardır. Bu semboller daire, kare, üçgen ya da başka şekiller olabilir. Harita üzerindeki her bir nokta belli bir miktarı temsil eder. Nüfusun dağılışı dışında tarımsal üretim miktarı, liman ve havalimanı gibi coğrafi unsurlar da noktalama haritalarıyla gösterilebilir.
Beşincisi oransal sembol haritaları. Tarım ürünlerinin dağılışını ifade ederken de kullanabiliyoruz. Bu konuya ait verilerin ölçeklendirilmiş sembol ya da şekillerle gösterildiği haritalardır. Bu tür haritalarda gösterilmek istenen coğrafi unsurun değerine göre boyutu değişen semboller kullanılır. Bakın bu buğday üretiminde dağılışı gösteren bir harita. Dolayısıyla büyük semboller bize orada buğdayın daha yoğun olarak yetiştirildiğini anlatır. En yaygın kullanılan sembol dairedir. Bunun yanında kare, çubuk veya ikon da kullanılabilmektedir. Akış haritaları. Tarih derslerinde gördüğümüz örnek bir harita var arkadaşlar, onu koydum. Akım ya da dinamik haritalar olarak da adlandırılan bu haritalar bir coğrafi unsurun hareket miktarını ve yönünü gösterir. Burada nüfusun hareketini yani göçünü gösteren bir harita görüyoruz. Bunun dışında basınç ve rüzgarın hareketini gösteren haritalarda da ok işaretlerini görebilmekteyiz. Akış haritaları belli bir zaman aralığında insan başta olmak üzere canlı ya da cansız unsurların bir yerden başka bir yere hareketini göstermek için kullanılır. Akış haritası yöntemiyle çizilen göç haritalarında da göç yolları, göç miktarı, gidilen ve gelinen yerle ilgili bilgiler yer alır. Sonuncu haritamız kartogram haritalar. Kartogram haritalarda kıta, ülke veya il alanı bir istatistiksel verinin değerine göre boyutlandırılıp gösterilir. Kartogram haritalar sosyoekonomik değişkenlerin gösterilmesinde kullanılmaktadır. Değerli arkadaşlar, bu harita çeşitleri Maarif modeli kapsamında ders kitaplarına bu yıl eklenmiştir. O yüzden de soru gelme ihtimali olabilen bir konudur. Yeni notlar için beğenip kaydetmeyi unutmayalım arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.